Bugün yeni videomuzda Roblox'ta kas simülatörü oynayacağız. Tüy tutacağım. Bakalım ne kadar. İyi, çok basitmiş. Arkadaşlar şimdi
Bana ulaştı. Başına gelenleri anlattı.
bayağı
Soru
para kazan, hani enerji kazanacağım.
Annenin ilgili Annenle sorunların mı var?
Şimdi iki tane tüy yeter diye düşünüyorum.
Yok, sorun değil. Tamamen.
Bakalım ne kadar olacak.
Sorunları vardı. Annem bizi bırakıp gitti.
6.
Ben istemiyorum dedi.
Aslında ben bu oyunun hilesini biliyorum.
Gelmedi. Bir saniye. Annen seni buradaki annen seni terk etti.
6 tane tüy tutalım.
Annen seni
Bayağı hafif.
Sen bunun için programa başvuruda bulundun. Peki o başvuru formunu da çıkartalım. Mutlaka gelmiştir.
Şimdi ondan sonra bakalım şu ördeği deneyelim.
Anneannenin yanında İkinci de probleminiz olması lazım.
Bakalım ağır mı?
En büyük hayatınızdaki problem oyken niye anneniz gelip Esra Hanım'a müracaat ettiniz?
Evet, zıplayarak gideceğiz maalesef.
Zaten o zamanlar
Bunu 15 dakika olarak yapacağım.
Gelmedi. Gelmedi.
Of, bayağı şey.
Peki. Hamiyet Hanım, siz daha detaylı biliyorsunuz herhalde. Buyurun.
Taşı hadi.
Bir de tekrar bağlasınlar seni. Şimdi anneannenin sana karşı bir şeyi var. Bir kızgınlığı var. Aslında bir anneanne torun konuşması değil. Sanki iki arkadaşın hani birbiriyle ilgili karşılıklı iddiaları gibi.
Hadi. Hadi.
Anneannen konuşuyor ve bazı gerçekleri ve doğruları söylesin.
Ha?
Ufuk'a haksızlık yapılıyor diyor.
Ha?
Yani Ufuk'a hiçbir zaman Ufuk'la ilgili çıkın diyor sokakta.
32. Şimdi oradan kas çalışacağım.
Sen nerede yaşıyordun Ufuk?
Gidip.
Bursa'da çıkın diyor, sokak sokak gezin. Bir kişi diyor Ufuk'la ilgili diyor kötü bir şey söylesin diyor.
Bakalım. Bakalım belki bebek noktadan çıkarız.
Deriz ya öyle. Kafamı keserim. Hiç kimse diyor Ufuk'la ilgili tek olumsuz bir şey söyleyemez.
Squat yapacağız.
Herkes Ufuk'la ilgili olumlu şeyler söyler. Fakat diyor o ikisi diyor seni ve şu anda anneni kastediyor. Yani senin geçen sene düşman olduğun annenle bugün sen yan yana olup Ufuk'a aslında bir komplo kurduğunuzu, onu özellikle bu hale getirdiğinizi söylüyor.
Esra Hanım, ben niye öyle bir şey
Böyle böyle kas çalışacağız. Bakalım ne kadar olacak. Şimdi aha. Bebek nokta. Bebek nokta. Ha? Bak. Hı? Bitti. Değişmedi. Şimdi belki şu an ördeği tutabiliriz. Evet, daha bir böyle kalınız.
Alsana ha. Yuh. Çok hafif taşıyor. Tamam. Şimdi bunlardan böyle birkaç tane o zaman alabilirim. Bakalım kaç tane? 6 olur mu? Bakalım hızlıca. Olmuyor. 5. Zıplayarak oluyor, tamam. 305.
Yani bilemiyorsun çünkü karşı tarafa sürekli şey var ya hani bir
3.
her şeyi söyleme ihtimali Basit bir açıklama.
3 oldu.
Avukat sana güvenmediği için
Biraz daha su yapacağız arkadaşlar ve ondan sonra belki biraz kaslarımız. Mesela bebek noktadan çıkarız. Hala çıkmadık. Aga be. 6 tanesini tutun. Tamam, hafif. Tuvalet tutabilirim o zaman. Oo, burada ağırlaşmaya başladı. Aga be, sonunda mı gerçekten? Hadi o çizgiye değince olsun. Yok. Heh? Dur ben şöyle daha hızlı bir gideyim. Daha ucuna gidiyormuş. 35 tamam. Hadi lan bebek noktadan çıkalım. Hayır ya. Çıkamadık. Ama daha kalınlaştık. Köye gerekiyor. O klozet taşıyacağız. Klozette garip komik bir ses var.
Flop'taki ses. Diye. O 200 verildi. Bayağı iyi. Şimdi bakalım bundan kaç tane alabilirim. Şu anlık 6. 6 olmuyor. 5 olmuyor. 3 olmuyor. 1 olmuyor. 2 olmuyor. 1, bir önce oluyor. Tamam. Şimdi yine squat yapacağız tabi. Squat yapmadan olmuyor. Bu oyunun devamını istiyorsanız 5 like atabilirsiniz. Ama devamını istemiyorsanız illa ben yarın yeni bir video çekmeyeceğim. Ama belki. Şimdi aklıma bir fikir geldi. Şundan 6. Şundan 6. Bakalım. Taşınmıyor mu? Ha, taşınıyor. Bakalım kaç verecek. Lan niye burada? Lan terse gidiyormuşum o yüzden. Hadi. Hı. Şimdi klozetler nerede yapalım? Bakayım sezonda ne varmış. Bir şey yokmuş. Dur ses aç. Anam bu ne lan? Mega ne? Ogre. Oha. Sıçma. Her şey. Bakayım. Tam geliyor. Bakalım geliyor mu? Yani anca 4. O da yavaş. 3. En hızlısı 3. Tamam bir 220 K'mız oldu. Doğru saymışımdır inşallah.
Şimdi belki şu an atlayabilirim. Bebek ne oldu şu an? Aga be. Şimdi arkadaşlar bir bug göstereceğim. Tabi şu an önceden oluyordu bende. Ben bir kere test ettim. Böyle çöpü çekmek için böyle bir bug vardı. Bakalım olacak mı? Yoksa taşıyabilir miyim? Önce bir taşımayı deneyeyim. Oluyor mu? Evet, bayağı tekerleği var ya. <laughs> Şimdi bakalım ikinci yerimizin adı neymiş? GYM alanı. Bakalım şeyi gelmiş mi? Gelmemiş teleport. Bu ne lan? Bayağı hı? Ha, tam hafifmiş. 6 tane bence olur. Hayır. 5 4 3 2 1. 300 400 verir belki. 300 500. <laughs> Ne oldu lan? Aa, bug'a girdi. Burada kaldı. Ne yapıyor burada? Ne kadar verecek? Ha, 300 güzel. Şimdi çalışalım şurada. Squat yapalım. Sonunda ay sonunda diyorum ya. Herhalde her şey olur. İşte. Değişiriz. Bebek noob'dan çıkarız. Bakalım bebek noob'dan çıkmadık ya. Niye bebek noob'dan çıkamıyor? Hayır. Her Roblox oynayanlara sanki Robux'u var, benim yok. Bu ne?
O kadar da ağır değilmiş. Sürüne sürüne getiriyorum. Olmuyor. Ben önce yerine gidip tuvaletleri taşıyayım. Oluyor. Tam normal yürüyüşümle götürebiliyorum. Hadi. Hadi. Hı. Ne kadar verdi? Bayağı vermiştir. Hemen şuraya gidip kas çalışacağım. Anam takıldım. Ya hı. Nereden ya? Sonra alacağım bacım. Doberman. Gel. Hadi lan bir bebek dolaptan çıkalım artık. Heh, zayıf mı oldu? Çıktık. Ve kaslıyım. Baya güzel. Arkadaşlar, videonun sonuna gelmeye başlayalım. Şöyle şunu da birkaç tane taşıyıp videoyu bitirmek istiyorum. 400 verdi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı ve 5 like olmayı unutmayın. Ve beni izleyenleri çok seviyorum. Lütfen abone olun. Ve bu kadar.